Rabbil alemin Teala şanuhu Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel azimil الوهاب.
Evet, Bilal Habeşi'de her akşam çocuklara çikolata var. Görmüş olduğunuz gibi çocuklarımız maşallah camide tam bir cemaat. Hocamız bunlara alıştırdı. Her akşam maşallah gittikçe daha çoğalıyor. Çocuklarla namaz kılmak da güzel oluyor. Allah eksik etmesin camilerimizden böyle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول البصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Maşallah camimiz cıvıl cıvıl.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Şu güzelliğe bir bakın.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Belki de hiçbir camide bu kadar çocuk yoktur. Bunlar bizim geleceklerimiz. Allah razı olsun Ragıp hocamızdan bunları böyle alıştırdı.
الفاتحة.
Mükemmel oldu.
Evet, görüyorsunuz.
Hocam iki tane alacak kardeş hasta bugün gelemedi.
Maşallah maşallah. Şu çocuklarımıza bir bakın ya. Camimiz bereket kaynıyor. Bakın.
Bak orucu yapmazsanız bu akşam daha güzel şey yapacağım. Buğra. Ne oldu?
Maşallah maşallah. Şu, şu cıvıltıya bak ya. Evet arkadaşlar, herkes buraya gelip çocuklarımıza bir, bir koli çikolata alıp gelebilirler. Her akşam birer tane çikolatası var çocuklarımızın. Şu güzelliğe bir bakın. Bilal-i Habeşi Camisi'ne böyle ikramda bulunmak isteyen arkadaşlara davet ediyoruz. Evet hocalarım, Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah kabul etsin.
Çoluk çocukları maşallah çok güzel alıştırdınız.
Evet, evet. Yeter ki onlar gelsinler.
Caminin neşesi oldu bunlar ya. Çok güzel oldu vallahi billahi.
Evet, evet. Yani namaz kılmanın zevkini alıyoruz çocuklar sayesinde.
Sana da teşekkür ederiz bunları böyle alıştırdığın için.
Eyvallah. Rica ederim. Ne demek?
Çocuk, çocuk cemaatten daha fazla oldu maşallah.
Hayır, hayır sahiplerine teşekkür ederim.
Evet, hayır yapmak isteyen arkadaşlar Ragıp hocamızın yanına geliyorken üç yüz elli dört yüz tane bir tane çikolata alın, öyle gelin.
Tabii hayır sahipleri bu çocukların art, sayılarının artmasına sebep hayır sahipleridir. Rabbim onların keselerine bol bereket versin.
Evet, amin.
Bol rızıklarla merzuk eylesin inşallah.
Oldu, ben de onların namına.
Sana da sana da Kazım T V Medya olarak teşekkür ediyoruz. Her zaman çekiyorsun. Allah razı olsun.
Allah. Sağ ol hocam, ben şimdi Bora.
Babana rahmet olsun.
Amin. Ben sizi gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel.
Evet.
Bayıldım buraya ya. Evet, dernek başkanımız da burada. Cami dernek başkanımız. Başkanımıza da bir teşekkür ederim. Bunları buraya alıştırdı. Her akşam bir çikolata.
Allah razı olsun. Her zaman için bekliyoruz.
Evet.
Ramazan ayının sonuna kadar her akşam çocuklarımıza ikramımız mevcuttur. Cuma günü akşamlarda büyüklerimize ikram vardır.
Evet.
Teşekkür ederim Kazımcığım sana da. Bu imkanları bizlere veriyorsun.
Ben de size
Herkesi bilgilendiriyorsun. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yayınımı burada kapatıyorum.
Allah razı olsun.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.